Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, akşam hamur mayaladık. Şey yapalım diye, sabah katmer yapalım diye. Köyde kahvaltıda katmer yiyelim böyle sıcak sıcak diye. Türlü sacımı şuraya koyduk. Balkona çıktık Sinem'le. Akşam hamuru Sinem yoğurdu. Hamuru akşam yoğurdu. Dedik ki böyle sabah kahvaltısında katmer yapalım. Yanında da bir çay demleyelim. Eşim de orada semaver yakacak şimdi. Balkonda güzel bir ailece kahvaltı yapalım dedik arkadaşlar. Bu hafta böyle iş fazla yok köyde dedik. Gezmeye gelelim, kafa dinleyelim. Karnımızı doyuralım, hava alalım, değişiklik olsun dedik. Ailecek vakit geçireceğiz. Hamuru güzel yoğurmuşsun Sinem Hanım.
<laughs> Ben yoğurdum.
<laughs> Evet, sen yoğurdun. Niye yoğuruyorsun sen?
Boğazım ağrıyor.
Aferin sana. Hava ne sıcak ne güneşli ne de şey esiyor.
Yok.
Normal hava.
Aynen.
Şu an balkon biraz gölge vurduğu için şey yapar da hava güzel yani şeyde.
Soğuk değil.
Hamuru bir beze yapayım, yağlayayım. O sonra da güzelce küçük küçük katmerler yapalım. Hamuru öğrendin Sinem. Bir dahakine de sana yoğurtturacağım. Katmeri de sana yaptırayım, ister misin?
Bakarız.
<laughs> Yap. Pişirmeyi sen yap. Şöyle küçük küçük bezeler alacağım arkadaşlar. Bunları da açacağım. Güzelce de yağlayacağım. Şurada bir katmer olur zaten. Şunu koyalım. Bıngıl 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 diyorlar Sinem hamur. Katmer hamuru ya birazcık yumuşak yoğurdum. Sert olmasın diye. Böyle yumuşak olsun, tel tel olsunlar. Akşamdan mayaladı Sinem. Ben elimi hamura koydum. Ben yapacaktım. Anne ben yoğurayım verecek dedi. Ecik hamurla oynadı. Şu kadar yeter bize. Artanı da Çorum'a götürürüz.
Oh, antibiyotik aldın mı?
Yemekten sonra yutacağım.
Kahvaltıyı yap da antibiyotik yut. Yaz günü de hastalanmayan da ne bileyim yani.
Önümüze soğuk kahveleri koyarsa.
Yok sana bir daha soğuk kahve falan. Niye içmeyecek miyiz buzlu? Gitti buzlu bir içti. Bunu koyduydum da üşüttü. Şöyle iki tanesini şuraya koyalım. Elimizin altından kaldıralım. Nasıl?
Çay demleyeceğiz.
Ha?
Çay. Çay sonra
Baba sen yak yak anca şey yapar o.
Ben size çay koyduydum da.
Çay suyu koymuşsun, suyu koyayım.
Hı?
Ha tamam o zaman.
Suyu çekiyor şey.
Demle çay otursun. Tüpteki suyu kapat o zaman. Şöyle tereyağını erittim, yağlayacağım. Tüpe yumurta da koymuştum haşlansın diye.
Tamam.
Tamam Sinem, sesin gitmiş. <laughs> Gece üşüdün mü, ne yaptın? Köy soğuk değil aslında gece.
Yok camı kapattım da bilmiyorum.
O camın ağzında yatıyorsun bak.
Kalktığımda cama çıktı. <laughs>
Sen açtın demek.
Vallahi ben açmadım.
Sinem.
Vallahi açmadım ben.
Kim açtı ya? Fatih.
Recep amca sürecek şimdi.
Recep mi sürecek?
<laughs> Berat ben bunu süremem ya diyor.
Sürer aslında herhalde.
Ay yok süremem diyor.
Bir dakika daha
Öbürünü de koy demlensin.
Bunları çalma olur mu?
Recep amca da kaynanası seviyormuş. Semaverin üstüne denk geldi.
Aynen.
Eşref amcanın motorunu deniyorlar. Ne gidiyor?
Gel. Bunu çay getir, bunu çay otur. Oğlum sözümü dinlemiyor musun ki? Bizim şey nerede? Kürek nerede? Koş kürek nerede?
Burada.
Onu veririz.
Bence onun ayarları bozuk.
Olabilir.
Nar gibi kızardılar.
O böyle değerli değil. Öteki hatta yanında kabinde vardı, kabinde vardı. Böyle tekerlek şeyi
Onu biraz büyük yapmışım. Bunu küçük yapacağım. Şu güzel oldu küçükçe.
Şey gibi oldu. Gözleme satıcılar oluyor ya, böyle satıyorlar gönderip. Aynı onlar gibi hissettim bir an kendimi. Nar gibi kızardı. Süremediler herhalde.
Yok, bıraktılar. Çok güzel olmuşlar.
Değil mi? Şuna kadar keseyim. Bakın arkadaşlar. Katmerlerim böyle oldu.
Hazır hazır çay. Yemek var, gelin.
Ortaya koyuyorum.
Kaleye varmadan ambulansından almışlar Mete'yi, hastaneye götürmüşler. Telefon kapanmış canım. Ben arıyor ki bir hastaneye git diyor. <laughs> Gittim yatıyor gözlem odasında.
Komün yaptınız dayı.
Hadi geçin bakalım. Aleykümselam.
Burada hemşire vardı, hemşireyle de dövüştük.
Niye?
Ya salak ya. Geri zekalı.
Bunu olur ki bak sen mi atıyorsun?
He, ben attım.
Bu çayın altı ayran mı?
Gel oğlum Yanaş yanaş oğlum.
Gel yanaş yanaş.
Yanaşın yanaşın.
Üşüyen varsa sırtını şeye doğru.
Recep amca otursun oraya.
Serum bitti. Saat 1 şey çıkacak dedi. Canan gitti. Sonuçta bir de bir saat sonra çıkar demiş. Saat 12 oldu.
Baba bardakları al.
Tamam dur.
4 gündür hastane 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 git gel git gel.
Dedim ki serum bitmiş dedim. Tek şey yaptım, birisine de tartışmış.
Oo.
Serum dağılmadan çocuğu aldı gidiyor. Bir daha söyledim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
La oraya oturursa bu demliği bana.
Zaten o yüzden yapacak.
Dertleri vallahi yola.
Yok şuradan sıcak vuruyor, sen üşümüşsün onun için suya sırtına ver.
La şu sobayı söndür o kadar yat geldi.
Şu odunu şey yapsanız kapıya şey.
Gelin.
Bana kapatsan sıcak soba fazla vurmaz. Ondan da vuruyor.
Yakacak.
Yani amcan gelmiyor. Amcanı da çağır, buradayız.
Namaz mı oldu?
Oğlum sen de otur.
Namaz kılacağız aslında.
Yansana oğlum. Şuraya şuraya yansana. Hepimiz oturacağız lan.
Lan.
Yetişemezseniz sandalyelere oturun.
Biz oturacağız. Tamam gel hadi.
Kapağı niye açtın sanki sıcak. Kış günü niye de sıcak vursun diye.
Üşümesi niye yapıyor?
Hadi çaylar doldur hadi.
Kesildi sıcaklık.
Babacığım.
Kim o?
Adam gibi dur lan.
Mete'nin mi?
Mete.
Saçlar nasıl iyi olmamış mı?
İyi olmuş saçlar.
Yok onu bilerek ben yaptım değil misin? Makineye vurdum.
Koyun havasını şey yapınca başın
Bırakırken de şöyle ikisine bir basıp bıraktığın zaman freni bırakıyormuş.
He, yani hem faaliyete geçiyor, ileri gidiyor.
Hatice ablanın bahçesinin ödülleri.
Fren yetmiyor fren, açılmıyor değil mi? Oraya basmayın.
Basmayınca, buraya basmayınca açılmıyor.
Bak gitmiyor şu an.
Kendi kendine açılmıyor.
Bir tane yetmeyecek yok 100 lira bir şey.
Bak suyunu bak.
Freni lan ya.
Bahçeye gidince de yiyor.
Her şey yok. Yani el freni yok. Yok şunu.
Ben bile ben.
Demek ki biz bu var kerevit oluyordu. Ne diyorsun?
He.
Enişte şuraya götürecek.
Bu demek ki kendi şey yaptı mı geri atıyor demek yok. Yani. Basmadan atıyor.
Sürüp gelecek.
Bana değil. Şunları iki kere basıp bıraktığı zaman bırakıyor.
Aha gidiyor.
Enişte dikkat et.
Bak eniştem ne güzel kullanıyor.
Vallahi eniştem sizden iyi kullanıyor.
Lan maşallah bu kullanıyor ya.
Değil mi? Güzel kullanıyor eniştem.
Ana şimdi.
Yani.
Yukarı. Şu parça. Şu. Zaten bir korkuyorum. İki üç tane yok yok soyka şey. Yok.
Bak eniştem döndü.
Zorlanıyor değil mi? Zorlanıyor değil mi? Bitti.
Neyi?
O freni yap o gösterdiğini.
Ha şimdi oraya basacaksın değil mi? Basıyorsun şeye.
Zaten 54 lira.
Altına o frene basıyorsun.
Ben ne yapayım?
Bastı mı duruyor değil mi? Atıyorsun. O solda açma.
Vallahi eniştem iyi sürdü.
Eniştem güzel sürüyor.
Baksana o şeye.
Yeterli değil. Mesafesi yeterli.
Ha,
Hiç korkuyor mu hiç?
Ne yapacağım onu ezmiyor ki.
Şunu bir içeri koyalım.
Fatih araba açık mı?
Açık anne.
Bagajına da ben oturayım.
Otur.
Gel buraya otur gel. Frenin mesafesini ayarlamak lazım. Tırnak olarak tutmuyor.
O biraz şey olmuş, o saçmalık olmuş. Değil mi?
Ana.
Hiç korkmuyor hiç.
Ardına taş koy.
Ardına taş oldu. Neden geliyor bir tepe geçip
Mete, Mete şuna getir Mete.
Arkasında bir de taş taşısı biliyor musun?
Bu şey mi? Bomba teker.
Yok havalı. Havalı. Sibop var ya. Sibop var ya.
Havalı. Ha, havalı. Boş şey lan.
Hala bir şey daha yok. Bir daha yok.
Çorum'da satabilirse götürürüm ha ya.
Ha.
Var ya. Arkasında bir tane taş taşısı.
Ağırlık için mi?
Yok. El freni için.
Hala. Şunu düzeltsene oğlum.
Ha, bundan da iki tane koysa yeter.
Ona ver.
Satamam.
Baba var ya bu ikili ve gider gelir bundan.
Öyle.
Oradan gider.
Ali'ye sat.
40 kilometre gidiyormuş. Oranın geleceği Osman yolu 10 kilometre.
15-20 kilometre.
Yok yok Osmanlı yolu 10 kilometre.
Eniştemin oradan gider.
Oradan baba
Oradan gider, tabii gider.
13 13 kilometre. Kaç kere gider biliyor musun? 2-3 kere gider. Bir saat yaptım.
Eniştemi götürür getirir.
Sen ver ona ver.
Ona ver diyor. Ya ona vereyim ben ya.
Bana verdin işte ver.
Kurban Murat diye yazar ya.
Diyor. Ulan Murat mı diyor?
Ulaşılmıyor.
Heh, geldi. Eniştem güzel sürüyor ha.
Ya bak maşallah.
Eniştem o iskeleyi götürür getirir fazla.
Aküsü bitti nereye?
Yok la.
Vallahi hemen şura hep kırmızı yanıyor.
O sinyal veriyor eksiğe geçiyor.
Şurada mesela neredeyse duracak.
Yavaş yavaş o rampa da fark ederdi yani.
Bu hemen bitiyor mu o zaman?
Lambası yanıyor. Lambası niye yanıyor?
Doldurmazsan bir de o lambada sönmüyor, lambadan da şey var.
Var, var, var.
He.
Bak iki tane şarj var. Daha.
İki de şurada seni getirmez.
Sen o şarja aldanmayacaksın orada fazla.
Öyle mi?
Tabii. Aynı senin telefonun şimdi bataryası bozuk. Bir anda bitiyor sen. Nasıl ayarlayacaksın? O da öyle.
Vallahi sen iyi gittin.
Enişte güzel sürdün sen.
Bak onu
Eniştem gayet iyi gidiyor.
Sen para verme Sen para verme.
bak. Bak anahtar nerede duruyor bak. Sen ters tarafa şey yapmışsın. Yok. Onu değil.
Yo ben şimdi kapattım onu.
Kapattın tamam. Çalışırken diyorum şey yapmışsın. Bak ötüyor.
Yo şu an geride de ondan.
Yok yok.
Ya oradan sıra mı yansıdın bunu?
Almadım ben almadım ki gözlüğü. Burada öğrendik.
Aa gidiyor gidiyor.
Ha, çek çek kaçma.
Yok la vallahi.
Hatta yardığa bindir hadi.
Sepetin altını öyle ne yapayım?
Hatice arkana bindir.
Bu değer la şurayı diyorum şurayı. Sepetin altını diyorum. Hı? Evet bak. Arkası şey duruyor, açık duruyor.
Babayın arabaya vurayım mı?
Vur.
Geride mi?
Yok la geride değil lan.
Geride değil mi? Ötüyor ya.
Ötüyorsa geride.
Geride ötüyor ötüyor.
R geri değil mi?
He şimdi geride ötüyor işte. Geriden çıkarsana şeyi.
D'ye bas D'ye.
R de.
D'ye bas D'ye.
Şimdi ileri bir git ki kesilsin ses.
Akü yok akü gitmiyor.
He ondan ötüyor.
Buna bir öğrenirim.
Ondan ötüyor değil mi?
Heh, sustu.
Akü yok, akü. Şarjı bitti.
Şarjı bittiği için ötüyor. Geri.